Visa Center Malta vizesi videomuza hoş geldiniz. Malta vize ücretleri turistik vize, ticari vize, transit geçiş vizesi, eğitim vizesi, aile ziyareti vizesi 80 euro olarak belirlenmiştir. 0-6 yaş arası çocuklar için vize bedelsizdir. 6-12 yaş arası çocuklar özel vize. 40 Euro olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır. 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatın hız kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info vizecenter.com.tr ve artı 90 850 307 9681 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.